Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Serkan ve bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynuyoruz arkadaşlar, evet. Sizlere oyundan bahsedeceğim. Evet, bunu bazı kanallar çekmiştir. Gerekirse da öyle kişiler gibi öyle kişiler çekmiştir. Ama ben de çekeyim dedim arkadaşlar. Ve başlıyoruz. İlk baş olarak Clash Royale tanıtacağız arkadaşlar, evet. Clash of Royale nasıl bir oyun? İşte buradan bazı başka kişinin karşılaşmalarını izleyebileceğiniz. Mesela bir klana katılabilirsiniz. Bir klana katılırsanız sizlere tavsiye. Arkadaşlar hemen açıklayayım. Ne yapacaktık lan? Yani kart isteyebilirsiniz. Ben mesela Mini Pekka'dan istiyorum. Mini Pekka. Burada nasıl açabiliyoruz? Kilit açabiliyoruz. Burada sonrakine bir de ilk baş yüklenirse ücretsiz sandık açık oluyor. İlk baş 7 tane eğitim bitireceğiniz. Sonra işte böyle karakterleriniz olabilir. Benim şu an karakterlerim gördüğünüz gibi. Bir tane iskeletim var, bir tane silahşörüm var. Tekrardan bu. Ender. Tabii siz belki bilmezsiniz. Bunlar ikinci en iyi kartlar bende. Bir de böyle kart koleksiyonu, böyle kişiler var, böyle karakterler var. Ay işte destanslar. İki tane destans var. Şu yavru ejder, bir de prens. Bu Ender. Mini Pekka. Arkadaşlar hemen diğer karakterlere bakalım. Cadı, Valkür, Cadı, Valkür, Yıldırım büyüsü, İskelet ordusu en çok istediklerimden biri bu. Goblin fıçısı, bu da iyi. Mezar taşı, bilmiyorum. Balon, bir arkadaşım da var, çok iyiymiş. Bunda da bir arkadaşım da var. Bu da çok iyiymiş. Barbar, Hop, Barbar Kulesi, Roket, Minyon, bu ne? Minyon grubu diyelim. Gizli Tesla, Domuz birincisi, bu da Cehennem Kulesi, Büyücü, Öfke büyüsü, Havan, İksir sondası, Bir şey ordusu. Topçu devrimde ya. Bilmiyorum arkadaşlar, böyle işte karakterler var. Biz de bunları biriktirip almaya çalışıyoruz. Gerçekten şöyle arkadaşlar. Gibi. Benim ilk kullandığım kadro buydu arkadaşlar. Oyuna başladığımda ilk kullandığım kadro. Sonra böyle oldu. En sonunda böyle oldu. Bomba kulesi de bayağı işe yarıyor. Goblin kulübesi de. Arkadaşlar onları da tanıtayım hemen. Gördüğünüz gibi bomba kulesi, Goblin kulübesi, yavru ejderha, mini Pekka, alev topu, dev, mızraklı goblin, prens. Bunlar da şövalye, okçular, goblinler, bombacı, oklar, silahşör, minyonlar ve iskeletler. Keşke şunun bilgisine bakabilsek. İlk baş ikinci takıma gir. Geri döndürelim ikinci takım. Kullan de. Şu şöyle koy. İşte gördüğünüz gibi iskeletler 4 sayıları var. Biz üçüncü takımda bunu kullanıyoruz arkadaşlar. En iyileri. Bendeki en iyiler. Bomba kulesi de var, ne bayağı işe yarıyor. Şimdi savaşalım arkadaşlar isterseniz. Hemen başladık. İnşallah yenilmeyiz. Yenilirsek de kusura bakmayın yani. Benden daha güçlü prolar var. Taktik arkadaşlar, ilk baş o manasını bitirsin. Siz rahat olun. Oo. İyi savunma yaptı.
Şunlara bir mini pekka koy lan. Kime artistleniyorsunuz lan siz? Ha, kime artistleniyorsunuz? Şu mini pekka devde çok işe yarıyor arkadaşlar. Çok seviyorum ben mini pekka'yı. Şuraya bir tane bomba kulesi koy. Bir tane dev var, hepsini siksin. Akşam küfür ediyorum, kusura bakmayın. Hep ağzımda takılıyor bu kelimeler. Üzgünüm, burada sana yer yok. Şurada bir tane goblin kulübesini kur. Zaten biz de ata çıktık. Arkasında mızraklı goblinler. İyi gelir. Şu silahşörü öldürdük. GG. Yanından mini Pekka. Çok feci atak yaptık arkadaşlar. Kopuyoruz. Bir tane daha bomba kulesi. Of. Çok pis. Arkadaşlar ne kadar edebimiz var. Çok iyi oynuyoruz. Çok iyi. Tepkilerini yerle toz ettik. Prenses al. Dıtlarını. Mini Pekka çık şuradan. Hayır. Mini Pekka'yı koy şuraya. İkisi savaşsınlar. Gel lan. Eyvah. Daha da koyma. Sen şuraya koy. Şuraya da bir tane dev koy. Mızraklı goblinler. Arkadaşlar bizim evin arkasına hemen bir tane yavru ejderi koyuyoruz. Hayır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yenildik. Neyse arkadaşlar en azından bir kupa aldık. En azından bir taç aldık. Arkadaşlar ne oldu? Teşekkür ederim. İsterseniz bir tane kilidini açalım arkadaşlar. Böyle kilidini hemen açabilirsiniz. Evet arkadaşlar, tanıtım videosu bitti. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Like ve aboneliğinizi bekleriz. Hatta dur şimdi bitirmeyelim arkadaşlar. Bir savaşta yapalım. Hıncımı almak istiyorum. Sonra en kısa sürede bitireceğiz arkadaşlar. Koymak çok kötü bir fikir. Başladığı an prens. Kötü fikir buydu. What?
Birikmesi bekliyorum. Uzman olsun bak. Hadi az bekle kardeşim. Az bekle. Hadi bir mağara daha bekle. GG abi. Şu mini Pekka'da olsun. Edebini gör lan piste. Devle prensi aldık. Şu ejderi koy. Edebimiz belli, adabımız da belli. Teşekkürü de hallettik arkadaşlar. Geber. Hıncımı alıyorum arkadaşlar. Hıncımı alıyorum. Aman abi hıncımı alıyorum. Daha hıncı alamadık. Ama neyse. Bir an önce hıncımı alacağım Prens dal onlara. Mini Pekka oğlum saldır deve. Hıncımı alacağım sizden. Hıncımı alacağım sizden. Al. Ben şunu şuraya koyayım. Ya şuradan. S G G. Yeah, aldık arkadaşlar. Evet, aldım. Hıncımı aldım. Arkadaşlar gümüş sandık geldi. O yemen. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar bir video sonuna geldik. Like ve abonelerinizi bekleriz. Görüşmek üzere ve hoşçakalın.